Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Serimizin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bundan önceki iki adet videomuzu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Çünkü alfabetik sıraya göre altı yüz adet hissemizin incelemesini birçok farklı kritere göre yapıyoruz. İçlerinden bazılarını takip listemize alıyoruz. Evet, devam etmeden önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son A H E S Gayrimenkul'ü incelemiş idik. A H E S'ten sonra Akbank gelmiş. Banka hisselerine bakmıyorduk. Geçtik bankayı. Akçansa Çimento. Hemen Akçansa Çimento'yu bir açalım. Akçansa Çimento bize ne söyleyecek bakacağız. üç tane farklı yerden verilerimizi çağırıyoruz arkadaşlar. Birinci verimiz e, geldi mi? Geldi. Net satışları ve karı azaldı. En sonki videomuzun son hissesinde e, bunun tam zıttı yazıyordu. Net satışları ve karı arttı. Biz de tamam işte istediğimiz ifade bu demiş idik. Fakat bunda tam tersi olmuş. Yani bir gerileme durumu mevcut. Detaya bakacak olursak son bilanço döneminde e, dördüncü çeyrek diyor. E, bakalım dördüncü çeyreği açıklamış mıydı? Biz incelemiş miydik bunu? Bilançoyu açtık. Akçansa, evet. on dört Şubat'ta e, bilançosu açıklanmış. O bilançoya göre şimdi söyleyeceğiz. Söyleyeceklerimizi bir gerileme durumu mevcut. Bugün ayın bu arada kaçı arkadaşlar? Bugün ayın on altısı, ayın on dördü de Cuma gününe geliyordu. Yani seans bitmiş. Seans bitişinde bir bilanço açıklanmış. Bu bilanço açıklanmadan önceki grafiğimiz nedir? Grafiğimiz bu. En büyük zirveyi de geçmiş durumda. Bakalım bilanço kötüyse ne yapacak? Aşağıya doğru yönelme ihtimali yüksek. Bilanço iyi ise yukarıya doğru gidebilir mi? Yani gitmeyebilir. Bilanço iyi olduğu zaman gitmeyebiliyor. Neden gitmeyebiliyor? Çünkü hali hazırda ben bilançonun böyle geleceğini biliyordum. Ondan dolayı yükseldim e, demeye getirebiliyor. Ama bakalım bilanço nasılmış? E, mali sonuçlara göre yüzde elli iki azalış varmış. yüzde elli iki azalışla dört yüz otuz bir nokta elli beş milyon net kar açıklamış. Kar da mı? Kar da, en azından zarar etmiyor. Yani o tarafından da bakılabilir. Şirketin net satış geliri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi iki azalmış. Ee, satış azalıyor, karı azalıyor ve yıllık bazda FAVÖK'ü de azalıyor. Oran analizleri de negatif.
O yüzden bir sıkıntı var. Öz sermaye karlılığı büyümesi biraz düşük. E, yıllıkta da net kar büyümesi eksi elli iki olmuş. Sıkıntı. E, F K'sı birazcık hissemizin pahalı olduğunu söylüyor. R S I seviyesi de zaten satıma uygun. Satıma yaklaşmış. yetmiş normalde biliyorsunuz satım seviyesidir. E bu bilançoyla birlikte ne olabilir arkadaşlar? Yukarıdaki kırmızıların etkisi, yıllık bazdaki kırmızılar ve çeyreklikteki bir miktar aşağıya doğru düşüşler bizim artık grafiğimize olumsuz yönde etki edecektir diye düşünüyorum. Dedik, geçtik ve AKEnerji hissemizin grafiğini açtık. Hemen AKEnerji'nin üç tane verisini çağıralım. Verilerimiz geliyor. Birincisiyle başlıyoruz. Birincisinde biraz önce gördüğümüz başlığın aynısı, net satışları ve karı azaldı. yüzde doksan azalış varmış arkadaşlar net karında. Buna rağmen kar açıklamış iki yüz seksen milyon ama yüzde doksan oranı çok ciddi bir oran. E, satışlarımızda yüzde dokuz düşmüş. FAVÖK'te yüzde otuz dört düşmüş. Evet, sıkıntı burada da var maalesef. Ama bu e, son bilanço değil. Üçüncü çeyrek bilanço arkadaşlar. Sonuncusu henüz açıklanmadı. E, bunu da bilelim. Bunun bilincinde olarak hareket edelim. Eğer portföyümüzde olan bir hisse ise e, ona göre son bilançoyu da kesinlikle incelememiz gerekiyor. E, dedik ve bir sonraki adımda ne görüyoruz? İşte net kar büyüme oranı maalesef eksi doksan ama öz sermaye karlılığı çok iyi durumda. Diğer değerlerimiz de gayet güzel. Şuraya baktığımızda kırmızıları yıllık bazda görüyoruz. Çeyrekliklerde net kar hariç satışlarımız ve FAVÖK'ümüz artmış. Bundan dolayı yeni bilançoya bir bakmakta fayda var. Şu anda takip listemize yine alamıyoruz. AKEnerji'yi dedik, geçtik. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemize. Hemen onun da verilerini çağıralım mı? beş dakika olmuş. O yüzden birkaç dakika daha inceleme yapalım. Her videomuzda hani siz tam sıkılmadan videoyu sonlandırmak istiyorum. Akfen Enerji'yi açmışız. Burada A K F G Y. A K F G Y kodlar birbirine çok yakın.
Gelirse ona bakacağız. Şimdi şuraya bakalım. Öz sermaye karlılığımız eksi de. Bundan dolayı F K'mız görünmüyor. Net kar büyüme oranı eksi doksan iki. Yani sıkıntılar arka arkaya gelmiş. Net kar marjı yıllık eksi de. Şuraya ne yazıyorduk? Kodumuz neydi arkadaşlar? A K F G Y. Hemen kodumuzu yazdık. Bunu da çağırdık. Yıllıkta nedir? Kıpkırmızıyız. Çeyreklikte net karımız düşmüş. FAVÖK ve satışlar bir miktar yükselmiş. Şimdi şuraya bir göz atmakta fayda var. Net satışları ve karı azalmış. Yıllıkta yüzde doksan iki azalış. E, satışlarda yüzde yirmi, FAVÖK'te de yüzde on altı azalış. Arkadaşlar direkt bunu da geçtik. Akfen Gayrimenkul'ü geçtik arkadaşlar. AKFIS kodlu Akfen İnşaat'a bakıyoruz. E şimdi aşağıya doğru gitmiş. Bunun şeyini, yapısını incelesek ne olacak, incelemesek ne olacak? Bakalım ne olacak. Zaten kantitatif analiz kısmına da girememiş. İncelemeye hani şu an için değer görülmemiş. Neydi o? Akfen İnşaat mıydı o arkadaşlar? Şuradan bakalım ismine. Akfen İnşaat'ın bilgilerini çağırdık. Bilgilerinde ne diyor? Zaten yeni halka arz olmuş olduğundan dolayı çok fazla bir verisi yok hissemizin. Buna rağmen yukarıda artı yüz otuz bir, aşağıda eksi doksan üç, çok absürt rakamlar bizi karşıladı. Burada zaten bilgi yok. Burada da nedir? Yine e, eksik bir karlılık, maalesef ekside olan bir net kar büyüme oranı ve çok yüksek bir F D bölü FAVÖK değeri. Arkadaşlar bu yeni halka arz olmuş olmasından dolayı da veriler çok sağlıklı değil. Bunu da direkt eledik, geçtik. A K F Y E, Akfen yenilenebilir enerji hissemize bakacağız şimdi. üç sayfada da hemen hissemizin verilerini çağırdık. Birincisini açtık ve hemen bir şeyler söyleyelim. Zararı arttı diyor. Hem zarar var hem zararı artmış. Yeni açıklanacak bilançoda direkt e, zararı azaldı mı yazacak, zarar yok oldu kâra geçti mi yazacak. İşte o biraz e, meçhul. E, çünkü satışlarımızda yüzde otuz iki azalmış. E, FAVÖK'te yüzde elli bir azalmış. Oran analizleri zaten negatif. Buraya baktığımız zaman Öz sermaye karlılığı e, olması iyi bir durum ama tek başına yeterli değil. Ve bilançoda da yıllıkta kıpkırmızı bir tablo. Çeyreklikte de aşağıya doğru bir gidiş var. Hem satışta hem FAVÖK'te. O yüzden direkt hemen vakit kaybetmeden diğer hissemize geçtik. Aksigorta'yı geçtik. Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A K M G Y. Bu sanırım alt pazardaydı. Yanlış hatırlamıyor isem. Akmerkez'in web sitesini incelediğim zaman da sanki sadece bir tane veya bir iki tane vardı. Bu Akmerkez İstanbul'da olanlar bilir. Benim gitmişliğim yok. Ee, sadece bir binaları var diye hatırlıyorum. Siz kendi web sitesini inceleyebilirsiniz. Şimdi şu gördüğümüz tablo güzel. Yani FAVÖK biraz fazla olsa da sıkıntı değil. Ee, hisse fiyatımız makul seviyede görünüyor. Öz sermaye karlılığımız yirmi beşin üstü bekleriz ama yine idare eder bir e, rakam karşımızda. Net kar büyüme oranı da yetmiş beş. O da güzel bir rakam. Net kar marjı yıllık, o da iyi. Şuraya geldik. Yıllıklarımız yemyeşil, çeyrekliklerimiz masmavi. Buradaki tablo da güzel. Bakalım açıklamada nereye, e, neye değinilmiş? Hemen onu da söyleyelim. Burası bizim için şimdi bağlayıcı bir nitelik taşıyacak. Buna göre takip listemize alıp almayacağımıza karar vereceğiz. Ama şimdilik alacak gibiyiz görünüyor. Dedik. Biraz bekletiyor bizi. Bastık geldi. Sabretmemizi istiyor. Sabrın sonu selamettir diyor ve geldi. Hani son iki tane incelememizde ne yazıyordu? Net satışları ve karı azaldı yazıyordu. Bunda tam tersi arttı yazıyor. Ne kadar artmış? yüzde yetmiş altı karı artmış arkadaşlar. Çok ciddi güzel bir rakam. Satışlarımız yüzde beş büyümüş. FAVÖK'te yıllık yüzde bir büyümüş. Yani iyi mi rakamlarımız? Evet iyi. Ee, burası da iyi. Şu kısım da zaten iyiydi. O yüzden Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı takip listesine alınabilecek bir hisse kıvamında karşımızda duruyor. Dedik, bu arada on bir dakikayı geride bırakmışız. Daha sonraki videomuzda görüşelim mi, görüşmeyelim mi? Bunu bize yazın arkadaşlar. Yani bu seri, bu video serisini beğenip beğenmediğinizi bize belirtin. Ee, devam etmemizi istiyorsanız buna e, siz karar vereceksiniz. E, yani beğeni varsa, talep varsa biz de devam edeceğiz. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.